Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evde İtalyan pizzası nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarife geçiyorum hemen. Un olarak mavi söke unu kullanmanızı öneriyorum. Onun protein değeri daha yüksek. Yani bu pizzada protein değeri yüksek olan unu kullanmamız gerekiyor. En az 12 olması gerekiyor protein değeri. Ben genelde bu unu kullanıyorum. İkinci belirtmek istediğim şey de mayayı 4 gram diye yazdım. 4 gramdan fazla kullanmamaya çalışın arkadaşlar. Zaten bir gece dolapta bekleyecek. Şimdi anlatayım. Unun üzerine buz gibi su, şeker, maya, tuz karışımını ekleyerek sadece kaşıkla karıştırıyoruz. Böyle karıştırdıktan sonra bırakıyoruz. 5 dakika dinlenecek kendi halinde. Aradan 5 dakika geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamur dinlendi. Birazcık kendine geldi. Masanın üzerine zeytinyağı döküyoruz. Ve hamuru zeytinyağının üstüne koyarak yoğurma işlemine geçeceğiz. Aslında yoğurmak da sayılmaz. Hamuru kenarlarını çekerek masayı vura vura şekil vereceğiz. Böyle yaptığımız zaman unun içindeki gluten açığa çıkıyor ve hamur daha çabuk toparlanıyor. 4 defa bu işlemi tekrarlayacağız. 20 dakika dinlendireceğim şimdi. Bu benim ilk işlemimdi. 20 dakika sonra ikinci defa yapacağım. Arkadaşlar aradan 20 dakika geçti. Hamur dinlendi. Gördüğünüz gibi biraz daha toparlandı hamur. Bu şekilde çeke çeke masayı vura vura devam ediyoruz. Hamur yaptıkça daha güzel hale geliyor. Bu ikinci işlemim. 20 dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra tekrar yapacağım. Dördüncü defa yapıyorum bu işlemi. Hamuru gördüğünüz gibi daha çabuk toparlandı. Daha elastik gibi oldu. Daha güzel oldu yani. Bu şekilde yaptıktan sonra bir gece buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. Bir gece bekletirseniz daha güzel olur. Vaktiniz varsa bir gün öncesinden yapın hamuru. Evet, hamur bir gece bekledi. Gördüğünüz gibi kabarıklıklar var. Bunların olması daha güzel. Aslında patlatmamanız gerekiyor. Ben size göstermek için bu şekilde yaptım. Şimdi ikinci defa mayalamak gibi bir şey yapacağız. Yağlı kağıdın üzerine koyarak 1,5 saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Önce yağlı kağıdın üzerine birazcık irmik dökeceğiz. Ondan sonra hamuru koyacağız üstüne. Üzerine biraz daha irmik dökerek, üstünü streçleyerek 1,5 saat mayalanmaya bırakacağız arkadaşlar. Oda sıcaklığında. İrmik koymamızın nedeni hamuru açarken elimizle açacağız, merdane ile değil. Daha kolay oluyor açmak irmikle.
Hamur dinlenirken pizzanın sosunu yapalım. Tavaya biraz zeytinyağı, 2 diş sarımsağı koyarak kızartıyoruz. Sarımsak aromasını verince domates salçası, domates sosu ve biber salçasını koyarak koyulaşana kadar pişireceğiz. Biraz kekik, nane, karabiber de koydum ben. Mevsiminde domatesi rendeleyerek yaparsanız o daha da güzel oluyor. Ama ben kışın yaptığım için sosla yaptım. Koyulaşınca altını kapatacağız ve soğutuyorum. Aradan 1,5 saat geçti. Elim yağlayarak hamuru yavaş yavaş açıyorum. Hiçbir şekilde un kullanmadım. İrmik zaten kolaylaştırıyor açmayı. Bu şekilde yavaş yavaş elimin kenarıyla ite ite hamuru açıyorum. Arkadaşlar parmaklarım bu arada siyah gibi, tırnaklarım kirli gibi duruyor ama zeytini soyarken birazcık boyası geçti. Haberiniz olsun. Evet, bu şekilde büyütüyoruz. Bu verdiğim ölçülerle 3 orta boy pizza çıkıyor. Bakın hamurlar kabarmış. Onları patlatmamaya çalışın. Benimki biraz fazla kızardığı için patlamışlar. Fırını ısıtalım. 250 derece olacak şekilde ısıtılmış fırında yapacağız. Ve tepsinin sırtından ters tarafında yapacağız arkadaşlar. Ben böyle kaşarı koymuyorum. Bütün malzemeleri koyarak atıyorum. Ortalama 10-15 dakika pişireceğim. Yakmamaya çalışın. Böyle çıktıktan sonra pizzanın üstüne rendelenmiş kaşarı koyuyorum ve 1 dakika fırında bekletiyorum. O zaman çabuk eriyor. Bakar mısınız şu pizzanın güzelliğine, kenarındaki boşluklara, şunun çıtırlığına. Afiyet olsun deneyenlere, abone olmayı unutmayın.